Ya buraları bu şey yapılsa şu park, parkları yok şey hep park ediyor.
Yapacağız. Yok yok. Ağaçlandıracağız, güzel banklar koyacağız.
İyi, ağzınıza sağlık.
Hiç merak etme. Kendine iyi bak. Güzel olur. Yani yaya burada şimdi karşıda yürüyemiyor. Kaldırım yok.
Evet.
E burada da araçlar var. Şimdi buradaki insanlar en azından denize erişimini sağlamış oluruz.
Çok aksla yürüyen de çok oluyor bak.
Çok fazla burası. Buradan iki metre, üç metre girdiğimizde şuradan araç akıllı cepten sağa dönmeye devam edecek. Günaydın. Ceple Atatürk Caddesi'ne dönmek isteyen araç sağdan dönsün. Genişlikte dönelim. Şöyle. Buradan çıkan araba çünkü daralıyor. Dik arabayı park ettiğinde buradan çıkan, yani şu şuraya gelecek aşağı yukarı. Şu genişlikte simetri geldiğinde döndük. Buradan çıkan araba o odaya çıkabilsin. Yani buraya böyle karusel tarzı, yani atlı karınca tarzı veya bir şey yapalım ki aileler bu dairenin içerisinde çocuklarının etkinlik alın. Başka bir şey de olabilir. Sadece benimki bir öneri, bir düşünelim. Bütün arkadaşlar bir düşünsünler.